Evet, 2019 yılında Sayın İsmail Şatıroğlu Başkanımın davetiyle Kardeşler Yan Yana sloganıyla bir araya gelmeye başladık. O günden beri de Kahramanmaraş'ın tüm programlarında Trabzon, Trabzon'un tüm programlarında Kahramanmaraş birlikteyiz. Burada tabii en önemli hususlardan birini de ifade etmekte fayda var. Biz Kardeşler Yan Yana sloganıyla işe başladık. Aslında biz kardeş şehiriz diyorduk ama tescilli bir kardeş şehir olmadığımızı fark ettik. Ve bu birlikteliğimizin güzelliği şu oldu. İki Kahramanmaraş Belediye'mizin meclisinde bir karar alındı ve belediye başkanlarımızın imzalarıyla resmi bir belgeye dönüşen bir kardeşlik tescillenmiş oldu. Bu yönüyle de federasyonlarımızın yan yana olmasının çok büyük bir faydası ve etkisi oldu. Tabii kardeşlik hakikaten çok özel, gurur verici, mutlu edici bir duygu. Biz bunu Trabzonlu kardeşlerimizden görüyoruz. Onlar da bizden gördüklerini ifade ediyorlar. İnşallah daha güzel programlarda hep birlikte olmayı umuyoruz. Buradan tüm bizi izleyen halkımıza selam, sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz.